Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. LGS 2022 tayfanın başucunda sürekli bulunması gereken video serilerinin 6.sıyla karşınızdayız. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ve Ocak ayından sonra Şubat ayı kontrol çizelgesi işte karşınızda. Ne işe yarıyor hocam diyeceksiniz. Öğrencilerimizden genelde şöyle şikayetler alıyoruz. Hocam ben güzel konu anlatımlara çalışıyorum, öğreniyorum. Sonra bir hafta sonra, 10 gün sonra, bir ay sonra şöyle geriye dönüp baktığımda sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissediyorum diye kendi kendinize soruyorsunuz. Kendi kendinize düşünüyorsunuz. İşte bu size geçmişe dönük şöyle bir baktığınızda neleri öğrenmişsiniz, neleri hatırlıyorsunuz, neleri hatırlamıyorsunuz, bunlara çözmenizde çok yardımcı olacak. Bir günde Şubat ayını tekrar edeceksiniz bu doküman sayesinde. YouTube kanalımıza girdiğinizde hemen oynatma listelerine tıkladığınızda burada LGS 2022 diye bir oynatma listemiz var. Görüyorsunuz şurada ve LGS 2022 bir günde bir ay diye ayrıyeten bir oynatma listemiz var. Burada bütün ayların PDF dokümanlarını, videolarına ulaşabilirsiniz. Geriye dönük bir günde Eylül ayı, bir günde Ekim ayı, bir günde Kasım ayı tekrarlarına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda LGS 2022 oynatma listemizin içindeki videolara mutlaka ama mutlaka bakın. Burada da sizin için çok önemli videolar var. İstediğiniz o liseleri kazanmanızda çok işinize yarayacak müthiş videoları buradan mutlaka ama mutlaka bulacaksınız. Şimdi şu Şubat ayı listesine bir gelin bakalım, bir göz atalım. Neler var, neleri bilmeliyiz, kendimize hangi soruları sormalıyız. Türkçe'de bir önceki aya göre çok fazla değişiklik yok. Matematikte ise doğrusal denklemler konusuna geliyoruz. Mesela birinci dereceden bir bilinmeyen denklemleri çözebiliyor muyum? Koordinat sistemini özellikleriyle tanıyor muyum ve sıralı ikilileri gösterebiliyor muyum? Doğrusal denklemlerin grafiğini anlıyor muyum? Bunu çözebildim mi? Aralarında doğrusal ilişki bulunan iki değişkenden birinin diğerine bağlı olarak nasıl değiştiğini tablo ve denklem ile ifade edebiliyor muyum? Fen bilimlerinde ise madde ve ısı ünitesinin dördüncü konusu asitler ve bazlara Şubat ayında da devam ediyoruz. Burada kendimize şu 3 soruyu soruyoruz ve sonra maddenin ısı ile etkileşimine geçiyoruz. Hemen arkasından da Türkiye'de kimya endüstrisi konusuna geçiyoruz ve kendimize şu soruları soruyoruz. Mesela maddelerin hal değişimi ve ısınma grafiğini yorumlayabiliyor muyum? Hal değiştirmek için gerekli ısının maddenin cinsi ve kütlesiyle ilişkili olduğunu deney üzerinden keşfedebiliyor muyum? İnkılap tarihinde ise milli bir destan, ya istiklal ya ölüm ünitesinin sonuna geliyoruz ve burayı bitiriyoruz. Hemen arkasından Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye ünitesine giriş yapıyoruz. Bu ünite çok uzun bir ünite. Mart ayında da devam edeceğiz buna, unutmayalım. İngilizce'de ise Adventures ünitesine geliyoruz ve buradaki tercihleri ifade etme, açıklama, sebep verme, yazın ve neyi tercih edersin vesaire vesaire, bunlardan bahsediyoruz ve buranın anahtar kelimelerini de buraya yazdık. Bunları mutlaka ama mutlaka biliyoruz. Sevgili öğrencim, din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde din ve hayat ünitesine devam ediyoruz. Hazreti Yusuf'un örnek hayatından ilkeler çıkaracağız. Asr suresini okuyacağız, anlamını söyleyeceğiz. Hazreti Muhammed'in doğruluğu ve güvenilir kişiliği ile peygamberlerin özellikleri arasındaki ilişkiyi kuracağız ve bu şekilde Şubat ayını bitireceğiz. Mart, Nisan ve Mayıs 3 aylık süre içinde sizlere bu videolardan, bu tür videolardan paylaşacağım, hiç merak etmeyin. Ve bu kağıdı şöyle çıktısını alıp başucunuza koyarsanız, şöyle bir baktığınızda Şubat ayını öğrenmiş miyim, öğrenmemiş miyim? Ne kadarını unutmuşum, ne kadarını unutmamışım? Bu soruları kendinize sorarak cevaplarınızı kendiniz bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.